Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 60 tane Toybox kutusu açacağız. Siparişimizi internet üzerinden verdik. Siparişi verdiğimiz arkadaşlar bize Toybox'un yanında bir de tişört hediyesi göndermişler. Gördüğüm kadarıyla 11-12 yaş için, kız çocuklar için bir tişört göndermişler. Hediyeler için onlara da çok teşekkür ediyoruz. Tişörte de şöyle bir bakalım. Evet, tişörtümüz de bu şekilde. Onu da kenara alalım ve kutumuzu açmaya başlayalım. Evet, kenarından gördüğüm kadarıyla içinde hesap makinesi çıkabileceğini söylüyor. Şimdi ilk kutumuzu açmakla başlıyoruz. Bakalım ilk kutudan hesap makinesini ya da ses kaydedicisini bulabilecek miyiz? Evet. Evet, kutumuzun içinden oyuncağın içinde bulduğu kutu ve bir tane de sakız çıkıyor. Oyuncak kutumuzu açalım bakalım ne çıkacak. Evet, oyuncak olarak fırıldak çıktı. Hemen bunu da birleştirip uçurmayı deneyelim bakalım. Bu şekilde birleştiriliyormuş. 3 parça. Önce sapının olduğu bölümü birleştirelim. Sonra uçurmamıza yardımcı olacak olan aparatı takıyorum. Sonra uçacak parçayı da geçiriyorum. Yukarı doğru çekiyorum ve uçuramıyorum. Evet, diğer kutudan hemen devam edelim. İlk kutumuzda yine güzel bir oyuncaktı ama hesap makinesi çıkmadı. Ömer, sen de yardım et bana masayı temizlememde.
Hesap makinesini çıkaralım bugün.
Hadi bakalım. Hadi bakalım bundan ne çıkacak. Yine sakızımız ve oyuncak kutumuz var. Kutuyu açalım.
Bu arada ben ikinci kutudan çıkacağını düşünüyorum iyi oyuncakların. Nedense bana öyle geliyor.
Bakalım ilk kutudan çıkmayacak mı diyorsun?
İlk kutudan en azından hesap makinesi veya ses kaydedicisi çıkmayacak diye düşünüyorum.
Ben yine de ilk kutudan da ümitliyim. Baksana şimdi ne çıktı? Evet, lobutlar var. Lobutları dizeceğiz. Lastikleri de sapan gibi sanırım. Sapana geçireceğiz ve onları vurmayı deneyeceğiz. Böyle bir oyuncak çıktı. Yine ilk kutudan da güzel oyuncaklar çıkıyor.
Aynen, fena değil aslında da. Bakalım vurabilecek misin ama.
Dur bakalım şimdi. Fırlatacağım parçayı da yerleştiriyorum. Biraz nişan alıp ve <laughs> bunu da yapamadık.
Hemen diğer kutumuzdan devam edelim. Hızlı hızlı geçelim buralara. Bakalım beklediğimiz hesap makinesi veya ses kaydedicisi dediğim gibi çıkacak mı? Evet, burada da yine bir fırlatma oyuncağı çıkmış. Parçaları birleştirelim. Daha sonra fırlatacağımız olan o kırmızı parçayı da yerine takıyorum. Bastığım zaman fırlatması lazım. Evet. Bunu yapabildik en azından.
Başarılı.
Evet, diğer kutulardan devam edelim. Bakalım neler çıkacak. Su oyuncağı diyor. Bununla suyun içine koyduktan sonra balığımızı sıkıyoruz ve su fışkırtıyor. Su tabancası gibi, mini su tabancası balık şeklinde. Evet, bu kutumuzdan ne çıkacak? Bundan da yine bir su oyuncağı çıkıyor.
Bu nasılmış peki ya?
Bu da aynı şekil. Bu da sadece balina şeklinde. Yine alt tarafından sıktığımız zaman bu da su fışkırtıyor. Mini bir su tabancası.
Yaz için özel seri galiba bu. <laughs>
Olabilir. Yine ilk açtığımız oyuncaktan çıktı fırıldak bir tane. Bunu da kenara alalım. Hemen diğer kutudan devam edelim. Görmüştük bu oyuncağı zaten. Evet, çark benzeri bir şey çıktı. Bunu da birleştirip bakalım neymiş bu. Üzerinde semboller olan kısmı birleştiriyorum. Evet, bu da üst parçası. Bunun da bir tane tarafı boş. Anladığım kadarıyla bir taş kağıt makas oyuncağı. Bunu yerleştirip çeviriyorsunuz. Artık taş kağıda veya makasa denk geliyor açık olan kısım. Bu şekilde arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz.
Bunu o zaman sıra sıra yapacağız yani.
Evet, iki kişi oynadığımız zaman sırayla çevireceğiz çarkı.
Aynı anda değil.
Diğer oyuncağımıza devam edelim hemen. Bakalım bunun içindeki neymiş böyle. Anlamaya çalışalım ilk etapta. Bir oyuncu var. Futbol oyuncusu sanırım. Kale var. Top var. Futbol oyunu diyebiliriz bunun için. Evet.
Nasıl oluyormuş ya peki tam olarak?
Sanırım bu parçayı futbolcunun üzerine takıyoruz. Kalem yardımıyla da futbolcuyu kontrol etmemiz gerekecek. Evde kalem yok, bulamadık. Elimizle yapalım. <laughs> Gol atamadık yine. Diğer oyuncakla devam edelim biz en iyisi. Burada da bir tırtılımız var sanırım. Kelebeğe dönüştürmemiz gerekecek. Kanatlarını katlayıp kelebeğimizi oluşturalım bakalım. Bu da kelebek. Hemen diğer kutuyla devam edelim. Evet, aynı oyuncak yine çıktı arka arkaya. Bunu da geçelim hemen. Hızlı bir şekilde diğer kutuyla devam edelim. Evet, farklı bir şey çıktı. Bu neymiş? Hemen inceleyelim bunu da. Evet. Bu da aslan yelesi. Elimizle yeleği boyayabiliriz. Bu şekilde yeleği aslanın gövdesine geçiriyorum. Üstüne de başını takıyorum.
Peki aslan mı kaplan mı bu?
Bence aslan. Ben aslana benzettim.
Aslan Kral Simbat.
Evet. Sıradaki oyuncağımız ne bu böyle?
Bu ilk başta çıkan oyuncak değil değil mi su oyuncağı?
Su oyuncağı gibi durmuyor. Bir birleştirelim. O şekilde anlamaya çalışalım.
Ha, bu şey gibi herhalde.
Roket sanırım.
Roket gibi, evet.
Evet. Geçelim hemen. Hesap makinesi için heyecanlıyım ben. Bundan çıkacak gibi derken bundan da çıkmadı.
Bence diğer kutudan çıkacak hala. Öyle iddia ediyorum.
Burada da bir tane silah gibi. Evet, ucundaki parçayı fırlatabileceğimiz bir oyuncak. Geçelim bunu da. Yine taş kağıt makas oyuncağı çıktı. Bunu da geçelim. Evet. İlk yine fırıldak çıktı. Fırıldak 3 oldu sanırım.
Evet, artık tekrara düşmeye başladı. Kutuları daha fazla açtıkça galiba tekrarları göreceğiz gibi duruyor.
Evet, baksana yine taş kağıt makas oyuncağı.
Bundan ne çıkacak? Evet. İlk başta çıkan su oyuncaklarından denizaltı sanırım. Denizaltı oyuncağımız çıktı.
Evet, aynısı.
Bunu da kenara alalım. <laughs> Yine deniz. Arka arkaya iki tane denizaltı çıktı.
Çok tekrar etti oyuncaklar birbirini. Bakalım farklı bir şeyler çıkacak mı ama.
Umarım farklı oyuncaklar da çıkar da.
Yine aynısı.
Evet.
Bu sefer de aynısı olursa artık.
Bu sefer farklı bir oyuncağımız var. Hemen bunu inceleyelim. Evet, iki parçayı birleştireceğiz. Bir labirent oyunu anladığım kadarıyla. İki parçayı birleştirip labirenti tamamlıyoruz.
Üstündeki Uğur böceğiyle labirentten geçiş yapabiliyoruz.
Uğur böceğini.
Evet.
Evet.
Fena bir oyun değilmiş aslında. Daha büyük olsa tabii daha güzel olur ama.
Yine de güzel. En azından farklı bir oyuncak çıktı bu sefer. Bakalım bundan farklı bir şey çıkacak mı? Evet, yine bir labirent oyuncağı çıktı. Bu sefer dikdörtgen bir labirent oyuncağı. Ama yine bunda da aynı şekilde oynayacağız. Üstündeki parçayı hareket ettirerek labirentten çıkmaya çalışacağız. Diğer kutumuza geçelim. Bu neymiş? Bunu da bir inceleyelim. 3 parçamız var. Üçünü de bir araya getiriyoruz. Sanırım çizim yapmamıza yardımcı olacak bir oyuncak diyelim. Bu şekilde parçaları birleştiriyoruz. Daha sonra bir kağıdın altına koyup üstten karaladığımızda üzerindeki şekil çıkacak.
Bozuk parayla yaptığımız gibi yani.
Evet, eskiden bozuk parayla yapardık bunları.
Evet. Şimdiki çocuklar yapıyor mu acaba?
Toybox veriyor. Toybox'la yapıyorlardır. Evet, bir labirentimiz daha çıktı. Arka arkaya 3. labirentimiz oldu bu da. Farklı bir labirent üstelik. Bunu da geçelim. Bakalım bunda ne var? Evet, lobutları koyduğumuz oyundan çıktı. İlk kutu da bitmek üzere. Bakalım hesap makinesi mi? Yine fırıldak.
Bunda ne varmış?
Son kutularda hep aynısı çıkmaya başladı.
Yine fırıldak. Çok fazla fırıldak çıktı. Evet.
Bu aslan değil mi bu?
Evet.
Evet.
Aslan Kral. Son 3 kutu. İlk kutumuz bitmek üzere. Evet. Bakıyoruz. Merdiveni farklı bir oyun çıktı ilk kutudan. Merdiveni birleştirip sarı parçayı merdivenin üstünden bırakmamız gerekiyor anladığım kadarıyla. Bu da alt kısmı merdivenin sabit kalması için. Daha sonra bunu da üstten bırakmamız gerekecek. Sanırım. Yuvarlanarak aşağı düşmesi gerekiyor.
Evet, oluyor aslında.
Son iki kutu. Bakalım yine fırıldak çıktı. Bundan ne çıkacak? Evet, bundan da su altı oyuncağı çıktı. İlk kutumuzdan hesap makinesi çıkmadı. Burada hesap makinesinin olduğu da görünüyor aslında. Sen dediğin gibi acaba bu kutudan mı çıkacak? İkinci kutudan mı çıkacak?
Ben bu kutudan ümitliyim, evet. Bence bu kutudan çıkabilir.
İlk paketi açıp başlayalım o zaman, bakalım ne geliyor.
Başlayalım.
Bu arada videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yine içerik önerileriniz de varsa yorumlarda bunları da belirtebilirsiniz. Bakalım bu kutumuzdan da ne çıkmış. Yine bir lobut devirme oyuncağı sanırım. Evet. Sapanımızla lobutları devirmeye çalışacağız. Takalım hemen. Bunu bir deneyelim. Bu sefer devirebilecek miyim bakalım. Sapanımız tamam. Lobutları yerleştirelim. Atacağımız parçayı da takalım. Evet. En azından birini devirdim. Bunu da kenara alalım. Diğer kutumuzdan devam edelim. Bakalım yine fırıldak çıktı. Geçelim. Diğer kutu. Ömer'in dediği gibi bakalım bu paketlerin içinden hesap makinesi çıkacak mı? Evet, bir tane daha labirentimiz çıktı. Aynı oyuncaklar. Bunun içinde ne varmış? Yine bir çizim yapma oyuncağı vardı onda da. Evet, buna bakalım. Bu neymiş? İnceleyelim. Bu da bir fırlatma oyuncağı sanırım. Yok. Ne bu? Bu da bir gitar oyuncağı sanırım. Parçalarını birleştirip yine bakalım.
Tek tek takayım. Evet, gitarın da sap kısmı burası da. Bunu yerine yerleştirelim. Bu şekilde bir gitar oluyor bu da. Bunu da geçelim. Bu kutumuzdan ne çıkıyor? Yine bir fırıldak çıktı. Bunu da geçelim. Bu kutudan da yine çizim aleti çıktı. Bunu da geçiyoruz. Diğer kutumuzu açıyoruz. Bunda da yine lobut oyuncağı çıktı. Bunu da geçtik. Evet, bakalım. Bir kelebek daha. Bunda ne varmış? Çizim aleti geçiyoruz. Evet, bunda farklı bir oyuncak çıktı. Bunu bir inceleyelim öncelikle. Bu da bu şekilde bir oyuncak. Bunu da geçiyorum. Diğer kutumuzdan da bakalım ne çıkıyor. Bileklik çıkıyor. Evet. Bunu birleştirelim. Bu şekilde birleştiriyoruz. Baş kısmını da koyuyoruz. Bu da bileklik de. Bu neymiş? Bunu inceleyelim. Bu da bir fırlatma oyuncağı sanırım. Parçaları yerine takıyoruz. Evet. Deniyoruz ama bunu da başaramadık. Diğer oyuncağımıza devam edelim hemen. Yine bir denizaltımız çıktı. Bunu da geçelim. Diğer kutuyla devam edelim. Evet, bu kutudan ne çıkıyor? Bunda da bir lobut devirme oyuncağı vardı. Hızlıca devam ediyorum. Az kaldı zaten. Evet, yine bir fırıldak. Bakalım bunda ne var? Bunu bir inceleyelim, takalım. Bu da bir fırlatma oyuncağı. Parçalarını birleştirelim. Bu şekilde sanırım. Evet. Fırlatacağımız parçayı yerine yerleştirip fırlatmayı deneyelim be. Evet. Bu da fırlamadı ama bu şekilde.
Olmuyor. Geçelim bunu da. Bu kutumuzdan ne çıkacak? Bunu inceleyelim hemen. Bundan da yine bir fırlatma oyuncağı çıktı. Bunu da geçiyorum. Bunda ne varmış? Evet. Yine bir su oyuncağı, balık çıktı. Bakalım. Evet, bunun içinden de bir tane uçak çıktı. Bunu da geçelim. Diğer kutu.
Kutuların yaklaşık 4'te 3'ünden fazlasını bitirdik ama henüz elektronik bir oyuncak bulamadık.
Evet, yine bir fırlatma oyuncağı geldi. Hesap makinesi ve ses kaydedicisi nerede acaba?
Şansımız gittikçe azalıyor.
Evet. Bakalım bunu fırlatabilecek miyim? En azından fırlatabildim. Evet, yine fırıldak çıktı. Bugün çok fazla fırıldağımız oldu. Bundan ne çıkmış? Bunda da bir kelebek var. Bunu da geçelim. Çok fazla kutu kalmadı zaten. Evet, yine bir kelebek arka arkaya. Bakalım ne geliyor? Bileklik çıktı bunda da. Evet, gitar oyuncağı.
Artık son 3 kutudayız bakalım.
Evet, son kutulara geldik ve maalesef bunda da çıkmadı.
Ümitler tükeniyor artık.
Yine gitar oyuncağı. Evet, son iki tane kutumuz kaldı. Bakalım hesap makinesi nerede? İkisinden birinde çıkacak mı?
Evet. Bu arada izleyen arkadaşlar, bir önceki videomuzda mikroskop incelemesi yaptık. Düşük bütçeli bir mikroskop incelemesi. O videoyu da seyredebilirler.
Umarım hoşlarına gider, o videoda ilgilerini çeker.
Umarım.
Bakalım bundan ne çıkıyor. Bu da bir denizaltı oyuncağı çıktı. Son bir kutumuz kaldı. Bunu da açalım hemen. Bunda da fırıldak. Fırıldakla başladık.
Evet, fırıldak.
Fırıldakla bitirdik. Yine son oyuncağımız da o oldu. Maalesef hesap makinesini çıkartamadık. Aslında üstünde resmi de vardı kutunun. Evet, tüm oyuncaklarımız burada. Bu oyuncaklar çıktı. En çok fırıldak çıktı gördüğüm kadarıyla.
Bakalım. 11 tane fırıldağımız çıkmış. Yine diğer su oyuncaklarından da çok fazla çıktı. Ve tabi bir sürü de sakızımız oldu.
Peki Hüseyin, en sevdiğin oyuncak hangisiydi senin?
Benim en sevdiğim oyuncak bu merdiven oyuncağıydı. Bu şekilde bıraktığımızda aşağıya çok güzel bir şekilde düşüyor. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.